Arkadaşlar merhaba, doğal afetler konusuna kalmıştık. En son biliyorsunuz ki depremlerden bahsetmiştik. Depremlerin dünya ölçeğinden bahsettik, Türkiye ölçeğinden bahsettik. Etkileri nelerdir, hangi depremler görülmüştür? Bayağı üzerine durmuştuk ve konuşmuştuk. Türkiye'deki deprem hatları da bunlara dahil. Şimdi yine bir doğal afetten devam edeceğiz. Tsunami. Bu da e, sıkıntılı ve korkunç doğal afetlerden bir tanesi maalesef. Ama Türkiye'de tsunami görülmüyor gençler. Tsunami görülmesi için şu olması gerekiyor. Bir kere jeolojik kökenli bir doğal afettir. Yani yerin altından bir güç olması gerekiyor. O şekilde okyanus veya deniz tabanı hareket ettikten sonra tsunami sular katlanarak kıyıya doğru ulaşır. Yani bunun yağmurla, rüzgarla ve basınçla hiçbir alakası yok. Bunu sakın karıştırmayın. Türkiye'de, Türkiye'de tsunami neden olmuyor derseniz olabilir aslında, olmayacak diye bir şey yok. Yani mesela biliyorsunuz ki İstanbul'da Marmara depremi bekleniyor yıllardır. Hatta çok eskilerde bin beş yüzlü yıllarda olmuş küçük kıyamet diye geçmiş İstanbul'da olan deprem yerle bir olmuş. O zamanki nüfusun neredeyse yarısı ölmüş. E, aynı bunun gibi olabilir. İstanbul'daki deprem çünkü fay hattı denizin içerisinden geçiyor. Bu denizin içerisinden geçen yerde, yani o fay hattı kırılma meydana geldiğinde bir deprem olursa, yani çok şiddetli bir deprem olursa böyle sekiz dokuz civarında inanılmaz büyüklüklerde tsunamiler meydana gelebilir. Tsunami için ne olması gerekiyor? Deniz içerisinde meydana gelen bir deprem hareketi olması gerekiyor diyebiliriz. Şimdi burada bize bunu e, gösteriyor gençler. Ne diyor? Bakın, deprem kökenli dev dalgaların kıyı basamaklarında e, kıyıları basması sonucunda meydana gelen bir değişimdir. Evet, kalemimiz yavaş yavaş <laughs> alıyor. Dokunmasında bir sıkıntı var galiba. Neyse. Şimdi burada bize örneklemlerden bahsetmiş. Mesela dünya üzerindeki en büyük e, sıkıntılar nerede olur diye. Büyük Okyanus kenarını biliyorsunuz biz Pasifik Ateş Çemberi olarak adlandırıyoruz. Yani Amerika kıtasının e, bu batı kıyılarıyla Asya kıtasının, işte Avustralya kıtasının doğu kıyılarında e, çok büyük levha kırıklıkları var ve burada çok fazla depremler, volkanik aktiviteler meydana gelebiliyor. E, burada depremlerin meydana gelmesi sonucunda ne olmasına sebep oluyor? Tsunami'ye sebep oluyor ve mesela Endonezya, Filipinler, Malezya, özellikle Japonya gibi ada ülkeleri çok fazla tsunami'den etkileniyor. Çünkü zaten çok sıkıntılı bir ülke, yani deprem kuşağında bulunan bir ülke. Gerek adanın dibinde gerek adanın açığında çok fazla deprem olabiliyor. E, her tarafı sularla çevrili olduğunda da deprem kaçınılmaz oluyor. Dünyadaki en büyük dokuz şiddetteki depremlerden bir tanesi Japonya'da olmuştu ve o Japonya'da depremdekinde geçen ders konuşmuştuk hatırlıyorsanız altmış küsur civarında insan ölüyor ama binlerce insan tsunami'den ölüyor. Siz ne kadar depreme dayanıklı bina yaparsanız yapın, yani evet depremden kurtulma ihtimaliniz var. Hani yer yarılıp içine girmediğiniz sürece dışarı çıktığınızda vesaire kurtulabilirsiniz ama tsunami geldiğinde, yani çok metrelerce yüksekliğinde su geldiğinde maalesef yapabileceğiniz bir şey pek yok arkadaşlar. O yüzden de tsunami çok sıkıntılı bir e, afet türü. Yakın dönemde Endonezya'da iki bin dört yılında mesela meydana gelen, bunu Yani birçoğumuz hatırlıyor. Ben hatırlıyorum mesela. Japonya'da iki bin on birde meydana gelen tsunami, Endonezya'da iki bin dört yılında meydana gelen deprem ve tsunamilerde iki yüz seksen üç bin kişi hayatını kaybetmiş. Bakın arkadaşlar o kadar yüksek bir oran ki. Yani iki yüz seksen üç bin kişi. Japonya'da iki bin on birde yaşanan depremde ise yirmi iki bin kişi ne yapmış? Hayatını kaybetmiş. Yani bu yine çok yüksek bir rakamın olduğunu burada görebiliyoruz. Son üç bin yıl içerisinde Türkiye kıyılarında doksan kadar tsunami olmuştur. Hani küçük çaplı genelde bunlar. Özellikle Marmara Denizi kıyılarına meydana gelen, çünkü Marmara Denizi'nde bulunuyor bizim fay hattımız. Kuzey Anadolu fay hattı oradan geçiyor. üç altı metre kadar yükselebilmektedir. Tabii bu daha şiddetli deprem olduğunda bu daha fazla on on beş metre büyüklüğüne ulaşabilir. Bu da maalesef bizim için bir, e, kötü, e, durum oluşturur. Çünkü İstanbul'da çok kalabalık bir nüfus var. Özellikle kıyı kesimler zaten çok kalabalık. Volkanik patlamalara geliyoruz. Şimdi bu da normalde bizi çok fazla şu anlık ilgilendirmiyor. Çünkü Türkiye'de aktif volkan, aktif volkan yok biliyorsunuz. Volkanlarımız var. Ee, işte İç Anadolu bölgesinde Karacadağ, Karadağ, Melendiz, Erciyes, Doğu Anadolu bölgesindeki Nemrut, Süphan, Ağrı, Tendürek, Manisa'daki Kula volkanizması, Urfa'daki Karacadağ, bunların hepsi volkanik faaliyetler. Ama bunlar arkadaşlar biz sönmüş yanardağ diye adlandırıyoruz. Aslında sönmüş yanardağ diye adlandırmak doğru değil. Çünkü hani sonuçta dünyanın içerisi hala daha akışkan ve sadece baca tıkanıklığı var diyebiliriz ama bin beş yüzlü yıllardan beri Türkiye'de volkan aktifleşmemiş. Yani çok uzun bir süredir. E, tabii bu aktifleşirse bizim için kötü olur. Çünkü volkan dağının etekleri verimli tarım alanı olduğu için çok fazla insanlar oraya girip yerleşmiş. O yüzden de hani sıkıntılı bir durum söz konusu olabilir maalesef. Ama dünyada ne demiştik? Özellikle Pasifik Ateş Çemberi'nde ya da Alp Himalaya kıvrım kuşağında çok aktif volkanlar var. Hala da haberlerde görüyorsunuzdur. İşte bilmem ne yanardağ, Endonezya'daki yanardağ patladı. Japonya'daki yanardağ aktifleşmeye başladı. İşte A B D'deki Yellowstone sanki hareket ediyor gibi. Bu tarz söylemler meydana gelebiliyor arkadaşlar. O yüzden de genelde o büyük okyanus kıyılarında, yani Pasifik kıyılarında aktif volkanları biz çok net bir şekilde görebiliyoruz. Volkanların olduğu yerlerde gayzerler oluyor. Sıcak su çıkışları falan oluyor. Mesela İzlanda gibi ülkeler bunu turizm amaçlı kullanabiliyorlar. Tabii volkan patladığında ne oluyor? Çok yüksek bir oranda güçle yerden kilometrelerce altından gürül gürül geldiği için sarsıntı meydana getiriyor. Mesela aynı zamanda volkanik depremleri oluşturuyor. Deprem oluşturuyor. Büyük bir güçle geldikten, patladıktan sonra inanılmaz derecede kükürt ve sülfür dioksit gazlarını çıkarıyor. E bu gazlar oksijenle e, birleştiğinde asit yağ-, yağışlarına, yani zehirli yağışlara veya zehirli gazlara sebebiyet veriyor.
İnanılmaz bir sıcak hava dalgası yayıyor. Bunlar insanı öldürebilir tabii. Şiddetine bağlı. Şimdi yavaş yavaş da patlayabilir. Çok hızlı bir şekilde de patlayabilir. Örneğin önceden bir gün öncesinden ne bileyim işte hafif bir gaz çıkışı verip sonra on gün sonra patlayabilir. Yani insanlar o ara kaçabilir ama ya da mesela zamanındaki işte Vezüv Yanardağı gibi, işte ne bileyim Pompei kenti gibi bu tarz olaylar da olabilir. Hani çok hızlı aktifleşirse de insanların kaçmak için bir zamanı olmayacaktır. O yüzden de bu şekilde çok fazla mesela Lut kavmi gibi hani helak olan kavimler var arkadaşlar. İşte Pompei kenti gibi. O yüzden de yanardağlar çok öldürücü risk taşıyorlar aslında diyebiliriz. Çünkü genelde etrafında insanlar oraya yerleşiyor. Yeryüzünde altı yüz kadar aktif volkan vardır. Bunlar zamanla püskürerek yıkımlara neden olabilmektedir. Son paragrafta görüyoruz. <clears throat> Aktif volkanların dört yüz elli tanesi arkadaşlar Büyük Okyanus çevresinde. Büyük Okyanus'u <clears throat> az önce söylemiştim ne kadar çok büyük bir hat olduğunu. Bir, aynı zamanda Pasifik Ateş Çemberi diyoruz. Mesela bin sekiz yüz seksen üç yılında Endonezya'daki bulunan Krakatoa volkanı meydana gelen patlama otuz metre yüksekliğe ulaşmış. Yani muazzam bir yükseklik gençler. Bunun getirdiği tabii, e, sonrasında getirdiği durumlar da söz konusu. Mesela, e, İzlanda'da patlayan Eyjafjallajökull denen bir yanardağ vardı. Bu yanardağ patladıktan sonra tam iki yıl boyunca Avrupa'da uçak ulaşımı durduruldu. iki yıl boyunca. Yani o İzlanda'dan çıkan yanardağ bütün Avrupa kıtasının üzerini kapladı. Karbondioksit. Yani görüş açısını kapattı, kapattı. Binlerce insan öldü ve uçuşlar iki yıl boyunca olmadı. iki yıl boyunca sıcaklık iki santigrat derece yükseldi. Tarım ürünleri yetişmedi. Yani muazzam felaketler getirebiliyor aslında. Bir tanecik volkan bile patladığında bir sürü şey meydana gelebiliyor. Ee, etrafındaki yaşam durumuna göre tabii durum değişir burada. Ee, mesela hangi ülkelere örnek vermiş? Japonya, Filipinler, Endonezya, İtalya, İzlanda, Peru, Şili gibi birçok ülkeyi bize örnek vermiş. Zaten bunlar Büyük Okyanus kıyısında olan ülkeler. Türkiye'de volkanlar nerede var? bin dört yüz kırk bir bin dört yüz kırk üç yılında en son püsküren volkandır. Manisa Kula volkanizması en genç volkan, volkanizma olarak adlandırılıyor Türkiye'de. Hatta hala daha ne diyor bak, insan ayak izleri görülmüştür diyor yakın zamanlarda. Hala daha orası jeopark olarak açık bir şekilde sergileniyor insanlara. Şimdi kütle hareketine gelelim. Kütle hareketi nedir? Kütle hareketi gençler heyelan. Kütle hareketinde şöyle bir durum söz konusu. E, kütle hareketi aynı zamanda e, böyle çok yağmurlu, yani yağmurun toprağı doydurduğu yerlerde meydana geliyor. Yani çok kurak bir yerde kütle hareketi meydana gelmez. Şahin Hocam.
Merhaba, kolay gelsin.
Evet. Şahin Hocam. Gel selam ver istiyorsan.
Geleyim.
Kaçıncı sınıf?
Evet. onuncu sınıf Şahin hocamızla size el sağlıyoruz arkadaşlar.
Gençler iyi dinleyin.
Bir, aynen kısa bir ara. Evet.
Dersler.
Sağ olun hocam. Şimdi Türkiye'de kütle hareketlerinde, e, şöyle bir durum olabiliyor. Mesela Karadeniz bölgesinde örnek verebiliriz. Karadeniz bölgesinde yağmurlu biliyorsunuz ki e, toprak zaten yağmur aldığından dolayı böyle biraz balçık gibi. Orası balçık gibi olduğunda arkadaşlar eğim doğrultusunda oraya tutunamıyor ve eğim doğrultusunda aşağı düşmeye devam ediyor. Yani bunun için ne gerekiyor? Bir eğim olacak. Eğimli bir bölge olacak. Yani dümdüz bir yerde heyelan olmaz. Heyelan ya da kütle hareketi ya da toprak kayması da denebiliyor. Yağmur olacak, o suya doyacak çamurlu bir şekilde. Heyelanla erozyonu karıştırmıyorsunuz. Heyelanda ağaç dikmenizin hiçbir faydası yok. Yani çok minimal ölçekte olabilir belki ama heyelanda ağaç dikseniz dahi, yani şu gördüğünüz, bak resimde ağaçları görüyorsunuz. O toprak suya doyduğunda eğim doğrultusunda kütleler halinde aşağıya doğru iner. İşte bu yüzden biz buna kütle hareket ediyoruz. Yani ağacın köklerinin olması falan çok bir etkiye sahip olmuyor. Ama erozyonda bunun çok büyük bir etkisi var. Örneğin Türkiye'de erozyon riskinin en fazla olduğu yerlerden bir tanesi İç Anadolu bölgesi. Şimdi İç Anadolu bölgesi düz genelde. Yüksek ama düz. Çok fazla ağaç diktiniz diyelim. Ağaç biliyorsunuz ki rüzgarın hızını etkiler, azaltır. Rüzgarın hızını ağaç vurduğu an azaltır. O zaman yerdeki toprağı alıp götürmeyecektir. Ya da bitki kökleri aşırı yağmur yağdığında onları süzecek ve su erozyonuna sebep vermeyecektir. Ama siz oradaki ağaçları kesiyorsanız, tamamen toprağı çıplak bırakıyorsanız, rüzgar geldiğinde dövecek, alacak, götürecek. İşte, e, yağmur yağdığında sular alacak, gelecek, götürecek. Dolayısıyla bunlardan dolayı arkadaşlar ne oluyor? O topraktaki verimli toprak yavaş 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 alınıp götürülüyor. Erozyon dediğiniz şey çok kısa bir sürede olmaz. Bitki örtüsünün tahribatıyla, insanların tahribatıyla uzun bir sürede, birkaç yılda olur. Ama heyelan dediğiniz şey bir dakikada bile gerçekleşebilir. Yani yağmur yağar mesela, bir gün boyunca yağar. Ertesi gün hemen beş dakika içerisinde aşağıya doğru kayarak gidebilir yani. Heyelanda çok fazla, e, şeyin bir önemi yok. Yani ağacın bir önemi yok ama erozyon özellikle kuraklaşma. Hani diyoruz ya, Tema Vakfı kuruluyor, Erozyonla Mücadele Derneği kuruluyor. Neden? Çünkü erozyon için habire ne diyor televizyonlar bize? İşte doğa bilimcileri ağaç dikin, ağaç dikin. Çünkü ağaç dikmezseniz toprağın, e, çok fazla üzerinden verimli tabakayı alıp götürmek için <coughs> ay, etki edecektir arkadaşlar. Burada bize örneklerini vermiş. Mesela on yedi Mart iki bin beş tarihinde Sivas ile Koyunhisar ilçesi Sun, Sugözü köyünün Kuzulu Mahallesi yukarı kesimleri büyük ölçekli bir heyelan meydana geliyor. Ve on beş kişi toprak altında kalarak hayatını yitiriyor. Tabii bu başka ülkelerde çok fazla insana da ulaşabiliyor.
Heyelan. Genelde ama hani, e, ne derler? Heyelan bölgesine ev yapmayın. Ancak bu şekilde biz bundan korunabiliriz. Erozyon, tabii erozyona can kaybı gibi bir şey olmuyor. Uzun vadede bir şey bu. Erozyon kuraklık gibi bir şey çünkü. Hani böyle tak diye can kaybı olmuyor heyelan gibi. Heyelanda çünkü bir çığ gibi hareket söz konusu. Evet. Türkiye'deki erozyondan bahsedelim. Şimdi diyor ki mesela burada Türkiye'de yüz ölçümü yüzde seksen altısında etkili olan erozyonla her yıl milyonlarca ton toprak kaybolur. Çünkü Türkiye, e, dört iklim görüyor, dört mevsim görüyor ama genelde karasal bir iklim gençler. İç Anadolu bölgesi karasal bir yapıya sahip. Doğu Anadolu bölgesi karasal, Güneydoğu Anadolu karasal. E siz buralarda, e, zaten dağlar içeri nemli havanın girmesini engelliyor. Aşırı derecede, e, ağaçları keserseniz burası çok fazla kuraklaşmaya başlar. Eskilerden, bu seyahatnamelerde o kadar çok ağaç varmış ki bugün Konya dediğiniz, Ankara dediğiniz yer aslında o kadar ormanlık bir yermiş ki ama bunlar gerek Moğol istilalarında, Ankara Savaşı'nda bütün ormanları yıkmışlar, e, Moğollar. Gerek işte, e, zamanla yapılaşma, ev, bina vesaire bu ağaçlar yıkılarak şu an İç Anadolu bölgesi daha kurak bir hale gelmiş. Daha fazla ev yapmak için daha fazla biz yıktığımızda bu süreci biraz daha fazla hızlandırmış oluyoruz maalesef arkadaşlar. O yüzden de buna dikkat etmek gerekiyor. Altı. Olağanüstü hava olayları, fırtınalar, kasırgalar, hortumlar, tornadolar, vili vili. Aslında bunların hepsi aynı şey. Sadece yöre yöre ismi var. Yani, e, Amerika kıtasında tornado deniliyor da Avustralya'da vili vili deniliyor mesela. Ne bu? Tropikal siklon diyoruz biz buna. Tropikal fırtınalar. Adı üzerinde tropikal fırtına olduğu için tropikal kuşağa yakın olması gerekiyor gençler. Yani bu genelde hani söylüyorum. Şöyle bir sıfır ile yirmi beş otuz enlemleri arasında bir alanda oluyor. Genellikle Amerika kıyıları ile Meksika kıyılarında çok fazla olur. Avustralya kıyılarında, özellikle Güneydoğu Asya, Japonya ve Endonezya taraflarında çok fazla tropikal fırtına gözükebiliyor. Çünkü rüzgar açık okyanuslarda dönmeye başladığında, basınç farkı oluştuğunda önünde hiçbir şey yok onu engelleyebilecek. Ağaç yok, gemi yok, bir şey yok, ev yok, bina yok, dümdüz deniz. O yüzden ne yapıyor? Her döndüğünde okyanusta hızlanarak hızlanarak devam ediyor. Yerleşim yerlerine geldiğinde, yani Meksika kıyılarına, A B D kıyılarına geldiğinde saatte üç yüz dört yüz kilometre hıza ulaşmış oluyor ve bu muazzam bir hız. Bu hızla siz bir yere girdiğinizde tabii yakıp yıkıp götürüyorsunuz. Bu da çok kötü sonuçlara sebebiyet veriyor. Türkiye'de çok fazla olmaz. Çünkü Türkiye'de bir orta kuşakta ama biraz daha yukarıda. İki, Türkiye'nin okyanusa kıyısı yok. Akdeniz, Karadeniz, Ege var tamam ama o kadar fazla şiddetlenecek kadar büyük bir su kütlemiz bizim etrafımızda Pasifik veya Atlas gibi yok. O yüzden tropikal fırtına Türkiye'de çok fazla gözükmek, gözükmez arkadaşlar. Ama biz gördüğümüz ufak çaplı bile olsa olaylar hep ne diyoruz? <clears throat> Hortum adını veriyoruz. İşte Akdeniz'de hortum oldu ee, geçenlerde. Hortum olarak adlandırdığımız için hemen sorularda karşınıza çıkınca aa, tropikal fırtına Türkiye'de olur diyoruz. Hayır öyle demeyeceğiz. Çok fazla Türkiye'de olmaz.
Mesela bakın ne diyor? Tahrip gücü yüksek olan bu rüzgarları Amerika'nın batı kıyılarında, Atlas Okyanusu'nda yani. Hurricane, Büyük Okyanus'ta ise Tayfun, Hint Okyanusu'nda Siklon, Avustralya'da Vili Vili adı veriliyor. Yani bunların böyle farklı farklı isimleri var ama hepsi hemen hemen aynı karakterli olay. Türkiye'de etkili olan rüzgarlar. Türkiye'de etkili olan rüzgarlar ne? Hani bu az önceki rüzgarlardan bahsettik. Türkiye'deki etkili olanlar da biz kayıp sakal olarak adlandırdığımız, anlatmıştık bunları. Bu sene anlatmış mıydık? Geçen sene anlattık galiba dokuz, dokuzuncu sınıfın konusunda. Yukarıda Karayel Yıldız, Poyraz, aşağıda Samiri, Kıble Lodos olarak adlandırdığımız kayıp sakal şeklinde bizim neyimiz var? Rüzgarlarımız var. Kuzeyden gelenler, yani kayıp olarak adlandırdığım Karayel Yıldız, Poyraz soğuk kökenli çünkü kutuplardan geliyor. Samiri, Kıble Lodos ise Akdeniz'den, işte İran tarafından veya Kıbrıs tarafından bize gelen sıcak kökenli rüzgarlar. Sel ve taşkınlar. Şimdi sel ve taşkın neden hani ikisi aynı anda kullanılmıyor? Şöyle, ikisinin de amaç belli aslında. Yani sel oldu, taşkın oldu. Aynı anlamda kullanıyoruz ama olay şu. Aşırı yağmur yağarsa, yağdı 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 yağdı. Sular artık doyamadı, yani çekilemedi. Yüzeysel akışa geçti. İşte o zaman biz buna diyoruz ki e, sel. İşte sel oldu diyoruz. Ama mesela yine yağmur yağdı, yağdı, yağdı. Etrafta bir çay vardı, bir dere vardı. Küçük bir baraj vardı. Aşırı yağışlardan dolayı bu var olan büyük su kütlesi taştı. İşte o zaman hani tencere taşar ya, aynı mantık işte. O zaman biz diyoruz ki taşkın. Ama e, normal bir yağmayla kendi kendimiz etrafta hiçbir su kütlesi olmamasına rağmen yüzeysel akışa geçirip bir evleri falan su basarsa, aşırı yağmurdan dolayı çekemezse biz de buna sel adını veriyoruz. Bak burada göstermiş zaten. Ne diyor? Ani ve şiddetli kar erimeleri ve yağışlar sebe-, se-, sebebiyle sel meydana geliyor. Taşkın ise çevresindeki arazilerde işte göllerin ve göletlerin taşmasıyla meydana gelebiliyor. Tabii biz bunu en çok nerede söyleyebiliyoruz? Büyük Okyanus e, kenarı ya da Güneydoğu Asya gibi yağmur alan bölgelerde söylüyoruz. Mesela bakın burada örneğini vermiş. Güneydoğu Asya'da muson yağışları nedeniyle Bangladeş'te yaz aylarında sık sık sel ve taşkınlar meydana gelir. Dünyada selden ölen insanların yüzde altmış beşi bu ülke vatandaşıdır. Arkadaşlar Bangladeş, Hindistan, Tayland, Kamboçya, Vietnam, buralar biliyorsunuz ki Güneydoğu Asya'da. Ve Güneydoğu Asya'da muson iklimi denen bir şey var. altı ay boyunca, e, yağmur alır yaz aylarında. altı ay boyunca kış aylarında yağmur almaz. Dünyada en çok yağmur alan yer ekvator çizgisidir. Ama muson Asya'sı ekvatorun aldığı yağışı, bir yılda aldığı yağışı altı ayda alır. E sen başka bir ülkenin bir yılda aldığı yağışı altı ayda almaya çalışıyorsan o zaman aşırı derecede yağmur alıyorsun demektir. Hatta dünyanın en çok yağış alan noktası Hindistan'ın Çerapuçi eyaleti. Metrekare on iki bin milimetre yağış düşüyor. Ne kadar fazla olduğunu siz düşünün arkadaşlar. O yüzden de Hindistan, Bangladeş, işte Vietnam, Kamboçya gibi ülkelerde sel riski çok fazla.
Dünyada en çok sel ve taşkınların olduğu özellikle yaz aylarında biz bu ülkelerde görebiliyoruz. Şöyle biraz örneklerden bahsedelim. Sel ve taşkınlardan. Bakın burada bir görsel var birkaç tane. yüzde seksen altı metre ve altındaki yüksekliklere sahip olan Ganj ve Brahmaputra, bunlar, e, nehirler arkadaşlar Hindistan'daki deltasında yer almaktadır. Bangladeş'te doksan sekiz yılında meydana gelen sel felaketi yedi milyon ev kullanılamaz hale gelmiş. Yani ne kadar yüksek bir rakam olduğunu bir düşünün isterseniz. yirmi beş milyon insan evsiz kalmış ve iki bin üç yüz yetmiş dokuz kişi hayatını yitirmiştir. Tamam, iki bin küsur insan hayatını yitiriyor, çok büyük bir rakam ama bunun yanında yirmi beş tane insan, yirmi beş milyon insan, yani neredeyse Türkiye nüfusunun hani üçte biri diyebilirim neredeyse evsiz kalıyor. Ne kadar büyük bir oran olduğunu düşünün. Tabii Bangladeş'in nüfusu da çok fazla. Hani, e, Türkiye nüfusuyla kıyaslanamaz. Ke-, bizden küçük ama nüfusu fazla ama neticede oran çok fazla. Türkiye'deki sel ve taşkınlar genelde nerede oluyor? Özellikle Meriç Nehri'nde çok fazla oluyor. Edirne sınırımızda bizim. İlkbahar aylarında Karadeniz kıyılarında Karadeniz'le birçok yerde olabiliyor. Asi Nehri Hatay'dan Türkiye'ye katılıyor ve Hatay'dan Akdeniz'e dökülüyor. Buna biz burada taşkınlar meydana gelebiliyor. Yine Meriç Nehri'nde de Edirne kıyısında taşkınlar meydana gelebiliyor. dokuz Eylül iki bin dokuz tarihinde İstanbul'un Baş-, e, Baş-, Başakşehir ilçesinde yaşanan sel olayında Ayamama Deresi taşmış. Bu sel sonucunda bir tır garajı ve basın ekspres yolu sular altında kalmıştır. otuz bir vatandaşımız hayatını kaybederken milyonlarca liralık maddi kayıp olmuştur. Burada görüyorsunuz arkadaşlar çok büyük bir, e, hani sel ta-, e, taşkın bölgelerine ne yapmış? Taşımış. Yani mesela buraları başka bir yerden almış getirmiş buraya, bu şekilde dağıtmış olarak adlandırabiliyoruz. Çığdan bahsedelim. Çığ, e, çığ için kar olması gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kar yağacak. Yani Türkiye gibi ülkelerde genelde yüksek, e, bölgelerde, hani yüksekliğin fazla olduğu, dağların olduğu yerlerde, Karadeniz gibi, Kuzeydoğu Anadolu bölgesi, Kuzeydoğu Anadolu yani Karadeniz'in kuzey bölgeleri, işte doğu yüksek bölgeleri gibi özelliklerle söyleyebiliyoruz. Buralarda çığ olur ama gidip de şimdi Ege'de işte çok alçak Marmara bölgesi, düz bir yerde, alçak bir yerde çığ riski tabii ki yok. Ama genelde Türkiye gibi yerlerde yüksek, dünyada da yüksek enlemlerde çığ riski fazla. Kar olduğu yerde, kar eğim doğrultusunda artık daha fazla tutunamadığında, metrelerce kalınlaştığında tutunamıyor. En ufak bir ses, titreşim, herhangi bir olay neticesinde ne yapıyor? Yüzeysel akışa geçiyor. Sanki böyle suymuş gibi aşağı doğru iniyor. Hatta yakınlarda, e, bu sene yine olmuştu, Doğu Anadolu bölgesinde bir va-, e, çığ felaketi meydana gelmişti ve binlerce, ay, e, sayıları biraz fazla insanımız ölmüştü. Yine bu da, e, Türkiye'de de hala daha çığın gözükebileceğine bir gösterge. Ama tabii çığın, e, çığda ölen insanların sayısı bir, e, nasıl diyeyim, depremde ölen insanların, tsunami'de ölen insanların sayısı kadar fazla olmuyor dünyada. Diğerlerinin etki-, etkileşimi biraz daha fazla.
Türkiye'de işte Bingöl, Hakkari, Tunceli, Bayburt gibi yüksek engebeli yerlerde çığ riski fazla. Orman yangınları, orman yangınlarının arkadaşlar yüzde doksan dokuzu insan kaynaklıdır. Bakın bu çok önemli bir kelime. Orman yangınlarının yüzde doksan dokuzu insan kaynakları. Yangınların yaklaşık yüzde biri yıldırım düşmesi, volkanik patlama, aşırı sıcak, kuraklık sebebiyle meydana geliyor. Yani ülkede, dünyada bir sürü yangın oluyor. Bunların yüzde birlik bir kısmını sadece ve sadece, e, e, doğal oluşturuyor. yüzde doksan dokuzu neredeyse insanlar oluşturuyor. Yani gidiyor işte bir yere cam şişe atıyor, bir yerde mangal yapıyor, közü bırakıyor vesaire. O yüzden de çok fazla meydana gelmiş, e, olabiliyor. Ama, e, doğal faktör mesela yıldırım düştüğünde falan da, e, deprem, ay deprem diyorum, orman yangını meydana gelebiliyor arkadaşlar. Türkiye'de de Akdeniz bölgesinde özellikle orman yangınları görülme ihtimali oluyor. Akdeniz bölgesinde orman yangını Türkiye'de oluyor, dünyada da yine çok fazla oluyor. Akdeniz ikliminde zaten dünyada en çok oluyor. Ee, yayınımızı burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki ders kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Hoşça kalın.